Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi e, cidden çok güzel videolarla karşınızdayım. Ve siz güzel izleyiciler arkadaşlar, e, cidden sizlere güzel maçlar çıkarmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince en iyi maçları seçmeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar şimdi fazla uzatmadan e, hızlı bir şekilde maçımıza gideceğiz ama arkadaşlar şu an kardeşim e, tam şu anda izliyorsam, bu arada arkadaşlar gene fazla dedim. Yani niye böyle oluyor anlamıyorum ama. Bak kardeşim aşağıdan e, güzel bir like atarsan cidden beni çok mutlu edersin. Yani dört bin beş bin like gelirse e, cidden beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yani videoda güzel vuruşlar var. En beğendiğiniz vuruş hangisi ise yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan hızlı bir şekilde maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Gelen bir takım var mavi, bunları hemen vurmamız lazım. Git ortaya, git ortaya git, ortada silah almıyor ki.
Abicim hemen ver abicim silah ver. Ver artık.
Ne oluyor oğlum? Helalsin.
Ya abicim orada bekliyor mu cidden?
Başka?
Başka şu an bilmiyorum.
Aa, ma bak senin için vuracağım.
Kaldır abicim.
Gelsin mi? Ay, gördün mü? Oğlum sen tebrik eder lan. Böyle saygısız insanları kurtarmayacaksınız bile arkadaşlar.
Tebrik ediyorum.
Oğlum yok ki buradan silah çıkmıyor baksanıza. Çıktı ama yani nadir çıkıyor. Hadi geri gidelim. Ha botlar sıkıyor. Mavi hadi hızlı arabayı al. Vurdu lan botu. Bana kadar. Hadi mavi abisi, hadi abisi ya. Biraz hızlı ol ya. Oo. Duydun değil mi? Araba da gelmiyor.
Duydum abicim bas.
Adamlara mı basalım sıktıkları yere mi?
Aha.
Oha! Kim bize vuruyor lan? Mavi sol var.
Arkada var ha. Ne var?
Sol var, sol sol sol. Sol ev var.
Ben girdim içeri. Tamam girdim içeri.
Tamam.
Abicim ne kask var ne loot var. Aha atladı. Hay salak kafam.
Aa! Mal mısın lan mavi?
Kaçtım ha. Nasıl yandım? Oğlum görmedim ki birdenbire yukarıdan atmış. Tutman lazım. Bırakma. Hay geldi. Bu nasıl bir oynamak ya?
Oha iki baygın. Mavi direkt buraya gel.
Oğlum nasıl ama uzağım ha, haberin olsun, uçaktayım yani.
Oğlum mal lan bunlar, nasıl bekliyor lan böyle? De dalın artık be.
Tamam geliyorum, dayan az kaldı.
Evet, helalyiz kardeşim.
Hay.
De yumruk atıyor harbi aptal bunlar ya.
Ben atlıyorum bu arada. Harbi de. Kaç kişi hak var?
Yo yo bir şey yapamazsın, fazlalar oğlum.
Kaç kişi hak var?
Bir de dalmıyorlar abi yani. Öyle bekliyorlar ki.
Çatılarını alıyorum.
Helal. Bekle. Atla. Yumrukla bunu.
Sal. Nerede bunun eller? Dört değil miydi bunlar?
I got supplies.
Dört galiba. Sağ taraf sol, oraya bir yere kaçmışlardır.
Watch out.
Ben gidiyorum, kendime loot alacağım.
Hı, ben de al gel.
Yo yo.
Patlatırım ki.
Gel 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 gel. Bir tane bundan, bir tane bundan.
Hay salak kafam, komp varmış zaten, ben komp çektim.
<laughs> Sen, sen senin kompunu ben aldım.
Hmm.
Aa, adam var galiba. Var. Burası da var.
Aha.
Watch out.
Büyük bina var, orası da var mavi. Oy!
Sal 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 gel sal sal sal. Patlatıyorlar gel. Seri gel. Lan koy salak herif.
Kaç kişi gitti lan?
Çatımızda adam.
Aa, çatımızda.
Watch out.
Salak sapık geçiyor.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Salak.
Sus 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 sus. Abi kaç. Aa, yok böyle bir top. üç yüz kere fay bayıldın değil mi lan mavi, üç yüz kere falan. Nasıl yemedi lan? Çık oğlum zaten bunu.
Atla oyna, korkma. Paraşütle uç, pompalı havada vur. Adamın da arkana. Böyle temizleyemezsin. İmkanı yok. Chat yapamaz değil mi? Al işte korktu korktu.
Oğlum iki kişi zaten, deli misin sen?
Korktu korktu belli.
Oğlum tek adam zaten, neyin pompalısı? Hala bir tane pusucu var bu arada. O büyük ihtimal beni vuracak. Bu evde bak, şu evde.
Alanı öldün lan, kaç kaç.
Watch out.
Kaç alanı öleceksin kaç.
Niye?
Kitin yoktu şimdi senin hiç.
İyi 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 kaçtık ha. İyi kaçtık değil.
Keşke ben de bu hesapla oynayabilsem ya. Hayalimdeki hesap.
Harbi mi? Hayalinde miydi? İli.
beş tane de form.
Sus abisi.
Molotof attı kaç. Bu arabanın içine bekle.
Bir dur bir dur.
E-sporcu taktiği.
Ne oldu lan? Oğlum. Mavi öleceğiz.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Uçmaya kullansana oğlum.
Nereye gideceğim pişmanım al.
Kulübenin üstüne uç, kulübenin üstüne çatıya uçarsın.
Lan. Lan.
Ben burayı hatırlıyorum bir yerden. Allah!
Kör oldum.
Allah'ım kolsuzları. Allah. Helal olsun kardeşim. Ellerine sağlık.
Oğlum ben kötüyüm. Adamlar benden daha kötü. Şunu zaten şansı ezdi.
Yo yo sen iyisin. <laughs> Sağ koltuğa geçmezdin salak.
Ya aynen oğlum yok ama eğimini bozdum ki adamın yani. Sıkamadım.
Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Buna ölmen yok muydu bu arada?
Öldü sandım. Olabilir kardeşim. Ben izlerken otuz kere öldü. <laughs> Ben maç winleme oynayacağım ya. Belki video çıkardım mı abi? Böyle gram ses vermeyen pusucu ölürsem.
Aynen kardeş.
Ne çağ araba. Havada patlatayım mı abi? Tekerleklerini alsam var ya.
Orada patlatman yok mu cidden? Yapsana lan.
Yok oğlum deli misin? Tek adamım. Takım olsak tamam da.
Drop'tan A W M'yi aldım bu arada. Çıkmazsa adam değilim hadi.
Harbi mi? <laughs> Sen bu kadar bugün adam olmak falan istedin yani sen derdin ne ya? Yok diyor bunlar vurmazsam adam değilim.
Ne yapayım? A W M'yi aldın adam.
Roza iyi ya.
Ne yedim ama?
Neden sana? Nerede adam?
Çatıya çıksana.
Dur adam var.
Ne bu şekil şükül hareketler ne ne.
Sen niye bu şarkıyı kafama taktın? Zaten ben bir şey girince aklıma mesela cidden ee, farklı bir şey yani üç yüz bin kere diyorum bunları.
<laughs>
Adamlar diyor kelimenim yok sen, Allah Allah. Haklılardı işte. Kitap okuyacağız, kitap kitap lazım bana işte, hangi kitap?
Evet arkadaşlar iyiydi güzeldi.
Aha evet, evet.
Sasuke'nin her videosunda bak her videosunun sonunda evet arkadaşlar güzeldi iyiydi iyiydi güzeldi. Bak bunu var ya en az üç defa diyor.
Ne diyeyim peki? Ne diyeyim ne diyeyim lan, ne diyeyim?
Bak en az üç defa diyor bunu en az.
Abi dalga, bak dalga denizde olur. Sen ağzını. Ha bak buradalar, bak görüyor musun?
Hmm, evet buradalar bayağı.
Evet bak.
Ne yapıyor oğlum bu? Üstüne uçup vurmadın mı peki?
Oha.
Yani birmiş lan vururmuşum.
Oğlum alan dışı kalacağız lan. Ha girdik.
Arabayla gez arabayla. Yazık vur vur çabuk vur kaçacak.
Ben seni yerim ya.
Tava atarsan on bin beş yüz ucu.
on bin beş yüz tamam. Attım abi.
Sen tavayla vur o adamı on bin beş yüz ucu. Vuramaz ki.
Oğlum satacaktık satacaktık gerek yok.
Kötü suke, kötü suke, kötü suke.
on yedi kill.
Evet arkadaşlar güzeldi, iyiydi.
on beş K. Sıkıntı yok.
One man squad.
elli puan mı? Oha on yedi kill'e. Kardeşim o zaman bir otuz kill deneyelim ya. altmış puan versin. Toplamda yirmi bir kill. Kaç hasar var? yirmi altı bin hasar, yirmi altı bin altı yüz hasar var arkadaşlar. Ee, gayet güzel, iyi. Çok teşekkür ederim hediye için. Şimdi gelenler yok gibi.
Silah bulan havaya bak.
Sus.
Aa, gelenler bir takım var, o da kötü atlıyor. Yo yo gelenler var ama kötüler. Kötü atladılar.
Nerede?
Bir saniye, birkaç kişi gitti. Ha bayağı iyisin kardeşim ya. Tamam güzel.
Helal olsun.
Burada M yedi var. Benim silahlarım güzel kardeşim. <clears throat>
Helal olsun emmi oğlu.
Hadi arabaya alıp gidelim artık. Ne diyorsunuz?
Lan bir loot alak dur.
Direkt direkt.
Kardeşim direkt ya, niye, niye bekliyoruz?
Ben fullüm ben fullüm devam.
Harbi mi? Hadi go.
Hı hı.
Aa dur, burada tılsım var. Tılsım bir ara hızlı hızlı kardeşim, rekor kıracağız, rekor. Ne bot geliyor galiba. Evet sıkıntı yok. Lan artık.
Tamam gelin arabaya. Ne yapıyorsunuz lan? Aa şuna bak şuna.
Oy.
Oy su tabancası.
Aa gel gel.
Lan bu ne?
Bu ne lan?
Bu hangi araba?
Benim değil o, benim değil abi.
Oy. Oğlum çok iyi lan.
Ay bu çok iyi.
Aa kardeşim Allah Allah. Ha. Bu iyi, bu iyi.
Oy.
Bununla gidelim, bununla gidelim.
Çok iyi lan.
Ses bug'ı yap.
Oo tamam, karanlık oldu.
Abicim nasıl karardı ya?
Kaç şimdi, kaç oyuncu var bir saniye.
Watch out!
Şurada adam var.
Kaç oyuncu?
on oha on.
Oha! on kişi var.
Oha.
Burada dolu loot var bir sürü.
Sağ solumuz. Oğlum ölmüyor mu bu?
Ay çok vurdu. Ne? Ben çok vurdum ben ona. Şunun arkasında, şunun arkasında kutunun.
Bekle sakin, tamam sakin. Canı bir. Nasıl tek attı lan bana? Helalsin lan mavi. Gel abisi buraya. Tut tut tut, sıkıntı yok.
Bak lootlayışa bak.
Ya konuşuyorsun da konuşamıyorsun
Allah
Oğlum loot'a bak.
işte.
Bir dahakine buraya atlayak.
Allah.
Atlarız atlarız bu arada. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Burası güzelmiş. Şimdi kaç var?
Burada adam var bir sürü. Gelin abicim.
Kaç kişi var? altı kişi. Bizde üç yüz üç kişi var.
Daha altı kişi var. Hayır hayır, bizden hariç altı kişi var.
Çok kalabalık ya.
Sayıyor sayıyor, biz de sayıyor mal. Abi diğeri değildi şurada.
Watch out!
Tamam. Bekle geri yapacağım. Geri yaptım, tutabilirsin beni. Ya harbi sessiz sessiz bekliyorum buraya.
Sasuke adam gel.
Ya
Ay.
sizin oynayacağınız oyunu ben
Arkama geç Sasuke. Ay salaklar ya. Seni görmedim lan.
görmüyor, beni alabilirsin Proxy.
Marked a location.
Ama yanımda adam var. Helalsin lan sen. Şu tarafa dik. Aa tutuyor. Tutuyor tutuyor.
Direkt size geliyorum ha.
Tutuyor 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 Proxy. Ya abi niye bu kadar tilt oynuyor bunlar ya?
Sasuke ben direkt gel oraya gideceğim. Orada bir sürü.
Allah Allah.
Sasuke gel beni kurtarırsın. Adam geldi. Hay ananın.
Sasuke gelme buraya gelme.
Çok pusuyorlar oğlum.
Böyle pusma, böyle pusma yok ya. Bu abartı pusu
Yo harbi ben
Sasuke en
vallahi.
ben girmeyeceğim bu arada.
sağdan git. İçeriden gitme.
Yo yo girmeyeceğim
Sen niye
Duvar dibinden git bence.
girmeyeceğim.
oraya gittin Sasuke?
Ne bileyim oğlum. Kalabalık bir ortalarına atlasam ne yapacağım?
Hı, gelmeyin dedim lan.
Tam salabilirim ben zaten şu an. Salıyorum ya. Gel.
Oğlum iki silahım da şey ya. beş elli altı.
Uzi. Sus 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 sus. Oo bak nerede bekliyor bak. Abi araba geldi.
Candayım candayım, dikkat et. Nice. Ya nasıl ya? Ki nasıl iptal edebiliyor? Sasuke bekle, yavaş yavaş.
Yok kardeşim, sakinim.
Şimdi bayacağım, bekle.
Tutuyor orada.
A M at lan adam.
Sasuke. <laughs>
<laughs> Ne, ne yapıyor lan mal?
Oğlum. Dedim herhalde çıkmaz, biraz vurdum ya. İlla mermiyi çekemedim. Ama çok değişik oyunlar, ben anlatacağım çözemedim bu oyuncuları.
Bunlar mı harbi? Var mı sekiz x? Bizim takımdaki mal kaybı yaşandı.
dört var ama atabilirim.
Doğru, sıkıntı yok.
Bak işte terbiyesize.
<laughs> Mavi harbiden bir oyun oynamaya girdi. Çocuk öldü la.
Abi kötü ya, bir dahaki elime almayayım ben.
Bak şimdi oradan zıplasak balon açabiliyor muyuz abicim?
Para, benim iki yüz param var.
Ak- akıllardaki soru. Şuradan diyelim şöyle uçtum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ciğerini bırak çocuk. <laughs> Ciğerini bıraktı harbi çocuk.
Yani diyorsan sen kapat.
Oo bekle bekle bekle.
Oha buraya ne oluyor?
Watch out!
Ses bug yapıyor baba.
Kulübe biri geçti bu arada.
Ses bug yapıyor. Vur vur vur.
Gördüm.
Proxy vur.
Görmüyorum ki, dur bakayım bir.
Ne yapıyor lan? Molotof falan atıyorlar.
Molotof attı bir tane.
Botu baydı finishleri, gel bunu oynayak ya.
Bence de.
Bilmiyorum ne yapsak. Aa ilk duvardı, ilk duvar. Ne oluyor can ya?
Aa baydım.
Ner nereye baydın?
Lan baydım baydım. Smoke içi, smoke içi.
Watch out!
En uzak.
Lan bekle, buraya bak, buraya bak. Lazeri tak. Aha.
Help!
Lan adamların önünde durdum. Tam sağa dikkat et. Gel buraya. Gel buraya gel.
Giriyorum, sola gittim.
Bir de şu ağaç.
Nerede?
Watch out!
Geri kaçtı şurada.
Burası var mı burası?
Watch out!
Bittim.
Var var, bir tane var.
Oy. Ya bu nasıl bir beklemek ya? Hangi tarafta bu Proxy?
Level atlamış artık ya. Bilmiyorum ki kanka, en son şey oradaydı.
Marked a location.
Muhtemelen yer değiştirdi, tam bilmiyorum yerine. Baksana tek tek D P atıyor abi.
Kim pikliyor lan? Hani nerede?
Ağaç bir şu ileride.
Marked a location.
<clears throat>
Ama geçeriz bunda, gel.
Sağdan, sağdan balonla mı gitsek? Ha dur, bizim ağzımız varmış.
Gel gel gideriz. Ve gene bunun tekerleği yoksa gideriz.
Bununla gideriz. Bunun arkadaşı olsam bir şey olmuyor.
Önümüzü almaya çalışıyor bunlar.
Ben hareket etmeden gitmiyorum zaten.
Gidek mi? Tekerlerini alırız.
Nereye kadar gidiyor la? Dur bakayım. Oğlum sonuna kadar gidecek ya.
Ne yapıyoruz lan? Ee, biz atlarız.
Atlar mıyız? Ben yatıyorum bu arada burada.
Balon var zaten.
Giderken vururuz bu arada. Su sessiz olma abi. İyi izle abini.
Ay.
Oy helal lan.
Oy.
Tamam atlayak artık. Aa sabaha kadar ben böyle giderim ki.
Ha ben de. Dur kapattım. Bir daha açtım. Oho.
Ha son bir lan.
Kanka son bir saniye ben bir sıfır çıkar. Eminim.
Burada oğlum buradaki.
Orada mı? Geliyorum o zaman. Dur ölme dur.
Ben ölüyorum.
Attım oğlum havada A V M'yi.
Ölme.
Bitti bitti.
Eline sağlık. Ha best doğma diyor. Sasuke.
Güzel arkadaşlar. Çok iyi maçtı. Çok iyi maçı dinledik.